Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Bomba!
Sola dikkat.
Çanta yolda. Çanta yolda. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Spike ortada düştü.
Çanta yolda.
Mid'de yor 63 yedi.
Çanta yolda.
Şu jeti raporlasana Burak.
Bir düşman kaldı.
Kafadan. Bomba! Patrick!
Bir düşman kaldı.
Oh, dört.
Bu son. Bitti.
Oy!
Çok oku.
Çanta yolda. Çıkarmam ki ben.
Şöyle başlayalım.
Çanta yolda.
Av başladı.
Çanta yolda.
Spike
Çok net.
Oğlum Reis çok güzel vuruyor lan.
Aldı ya, o aldı.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ne vurdu be?
Tek tabanca.
Abi yapıştır gitsin bunu.
Acayip. Çanta yolda. Çanta yolda. Üstünü ört.
Spike B'de düştü. Spike yerleştirildi.
Bomba.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ciao.
Sen bu oyunculukta kanka. Sen bu oyunculukta.
Arkalayacağız biz onları. Shift yap balım, balım shift, balım shift. Korkuyorum.
Spike A'da düştü.
Hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Mıhladım.
Bir düşman kaldı.
Bomba dostum yolda. Bomba!
<laughs> Adama hayatının şokunu yaşattım.
Burası. Bomba dostum yolda. Bomba!
B'de düşman var.
Has.
Güm. Bomba!
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Patrick! Daha da kalmadı.
İçeri seç. Benim de canım yok. Can varsa ben de alırım.
Bir düşman kaldı.
Üstünü ört.
Senin atan atan.
Ha, sen bıçak at diye ben adam vuramadım.
<laughs>
Bomba! Bay bay. Çanta yolda. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba! Biri gitti. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oy.
Helal, çok iyiydi.
Gelme lan.
Oy.
Bomba! Yük kalmadı.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız? Yüksekten uçan sert düşer.
Bir düşman kaldı.
Bomba dostum
Spike B'de düştü.
Abi kız dedi ki abi şey ekle şunu.
Ya yürü git, sen kimsin? Senin bıçağın bana işlemez.
Biraz.
A101 bıçağlamış gelmiş karşıma.
Spike A'da düştü.
Bomba dostum yolda. Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Patrick!
Salsana bela.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
<laughs> Ya abi bayılıyorum ya şu taktiğe.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
<laughs>
Ciao. Bomba dostum yolda. Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Spike aldım. Ultim hazır.
Bir kurşun bile gitmedi. Yes be! Çanta yolda. Yük kalmadı. Ultim hazır. Dolduruyorum.
Beyler salsanıza.
Spike B'de düştü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Eyvallah.
Çanta yolda. Çanta yolda. Kafadan.
İşte bu olur. İşte bu olur.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Hazırız hocam. Hocam.
Sıradaki gelsin.
Çanta yolda.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Söndü.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti. Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bıçak atalım mı? Bıçak at.
Bu sonuncusuydu.
Ya,
Aferin.
Çanta yolda.
Oğlum Raze'e silah attım lan, değer bile.
Güzel.
Avlamadı.
İndi.
Bir düşman kaldı.
Patrick. Bomba!
Tek tabanca.
<laughs> Bayanın gururuyum ben.
Son 30 saniye.
Çaktım.
Ya ay Allah.
Bir şeyden benim ping düzelmiyor.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Tek tabanca.
Bir
Sen anlamıyorsun herhalde. Ben kaç günden beri hesabım yoktu.
37.
Bomba dostum yolda.
Spike ortada düştü.
Çanta yolda.
Viper 140 10 canı var.
Bir düşman kaldı.
Şu bir.
Spike yerleştirildi.
Abi mükemmelsiniz. Niye bıraktınız ki beni?
Biri indi.
Şu üç.
Dolduruyorum.
Jet 108.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bu sonuncusuydu. Çanta yolda.
Gözlerini
Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Güm.
Bir düşman kaldı.
Bak bak vuruş izle. Ah ya ben piklemedi.
Ultim hazır.
Ben yedim.
Spike A'da düştü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hani
Güm.
Bir düşman kaldı.
Ay oynuyor ya. Kanal aç da izleyelim.
Bitti gitti.
<laughs> Sonra hiç gireceğim yoktu.
Hadi bakayım. Kafadan. Çanta yolda. Tut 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 tut.
Ne görecekler? Spike A'da düştü.
Bomba! Patrick!
Biri gitti.
Çanta yolda. Kafadan.
Oyun bak senin yüzünden odaklanamıyorum ya.
Tamam, sus sus.
Reis abi sen de döner misin? Şeydeler. Şeydeler. Ona ne vurdu lan Sage'e?
Fazla bağırmayın be. Harbi kanka bağırma o. Gene bağırtıyorum.
Hadi bak seni.
Spike'ı kurtarıyor. Koş.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun lan. Helal olsun dayı.
Bombayı kursana. Yürü.
Kanka Spike sen ne yalnız maymunu seni.
Bu adam seviyor bak.
Çaktım.
Kanka küfürü artık sövmeyeceğim ya. Çünkü o karı harbiden beni şey yaptı yani, aldı.
Tamam.
Bitirdi yani.
Çanta yolda.
Adam diyor ki yiyoruz oğlum.
Oy. Biraz soluk.
Ne olmuş o?
Bu bir.
Çanta yolda. Çanta yolda. Dikkat dikkat. Ultim hazır.
Şu bir iki.
Spike ortada düştü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Şu üç.
Patrick.
Bir düşman kaldı.
Çıt çıkarmak ki ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
78 yedim.
Biri gitti. Ciao. Patrick. Tut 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 tut. Bomba. Üstünü ört.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda. Sön.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
A var.
Başka? Bomba!
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike A'da düştü. Tek tabanca. Ayakta kalan son oyuncu.
Bıç atacağım, bıç bıç. Sessiz.
Hayda.
<laughs> Koçum.
Bomba dostum yolda. Bomba.
Kaybedin bu arada.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bir kurşun bile gitmedi.
Bir düşman kaldı.
Güm. Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike yerleştirildi.
Bomba! Patrick!
Aa gördün, sağında adam var lan.
Kimin, benim mi?
Ha senin değil.
Benim var da.
Bak bak reis.
Bir kurşun bile gitmedi.
O illa bıçak atacak. Raze bir daha geliyor.
Hadi hadi hadi. Bomba dostum yolda.
Sonra kitleyi sağlamlaştırdığın zaman atıyorum 1-2K baktığın zaman zaten adamın da yaklaşmış. Geçtim yapan yaparsın para.
Bir kurşun bile gitmedi.
Spike yerleştirildi.
Başka? Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike savunan başlangıcında düştü.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı. Saldıranlar kazandı.
Ah, zaferin tadı, barutun kokusu.
İşte buna bitiriş denir.